Evet ee, sevgili babuşlar, başka bir gün, başka bir zaman, başka bir başlangıç.
Ya
Yanına doğru geliyorum. Hala üç bin sekiz yüz metre diyor Yasin.
Bahçesine gidince rahatlayacağız kanka, merak etme. Orası güven.
Ha tamam. Ah. iki yüz metre.
Yaklaşıyorum çünkü.
Gel gel, al beni, al beni, al beni, al beni.
Alacağım seni.
Oğlum kavuşma sahnesi çok iyiydi lan. Lan dursana lan, ben geliyorum sana doğru.
Kanka ben U atacağım. Nehir var ya yanındaki. Nehire gir.
Ne, yanımdaki nehre mi gidiyorsun?
Evet. Nehire gireceğim.
Buralar böyle birazcık daha şey gibi, böyle insansı gibi, o bataklığın oradan sonra vallahi burada insanlar yaşıyor ha.
Orası yırtıcı adası Samet. O dağın kaldır kafanı, dağın oraya bak. Oraya bir yırtıcı dolu. <chuckles> Orada orada kaplan falan da var yani. Orada hiçbir şekilde kaçamam.
Kardeşim beni unuttun.
Ha sen geldin mi?
Lan ben yanındaydım. Sabahtır yüzüyorum kenarına.
Söylesene kanka, ben seni diğer tarafa zannettim.
Lan ben sabahtır ne diyorum sana?
Geldim. <chuckles> Gel gel.
Kardeşim e, yolculuk devam mı? Ben bütün her şeyi kaybettim çünkü.
Sıkıntı yok kanka, hepsinin en iyisini yapacağız, gel. Sadece oraya bir varalım, yatağımızı atalım. Gel kusura bakma.
Çıkamıyorum Yasin. Şunu bir azıcık yanaştır ya. Ha tamam geldim, çıktım.
Sandalyeye otur, kalkma şuradan.
Ama böyle çok sıkıcı.
<chuckles> Ya vardık vardık. Son şeydeyiz.
Kardeşim bu nasıl bir sal yolculuğuymuş ya. Lan ben adama ne diyorum sabahtır? Kanka az yavaşla dur, o atıp geleceğim diyor. Lan diyorum ne uğusu. Burada şey yok, bir şey yok. Ne uğusu diyorum ya. Beni almadın.
Nereye gidecektim?
Geliyorum kanka diyor.
<chuckles>
Buralar daha huzurlu be Yasin.
Kanka asıl aksiyon. Bak şurası yırtıcı adası. İstesen aksiyona gidelim. <chuckles>
Neyle?
Taşla, odunla.
Hayır bak böyle kafamı eğiyorum.
<chuckles>
Takım taklavata bakayım diyorum. Yok, içe kaçtı. Yok, bitti. Timsah da aldı.
Bak şurası.
Halbuki bak ne güzel arkacılık da yaptıydık. T-Rex'i avladıydım falan böyle yani. T-Rex öldüydü, onun ölüsünün etini aldıydım falan filan. Yalın ayak başı kabak seyahat ediyoruz. Böyle iş mi olur kardeşim ya?
Bak şurası gideceğimiz yer. Karşı tarafa bak.
O karlı dağ mı?
Yok. O ağaçlara çevrili alanı görüyor musun?
Evet görüyorum.
Orası boş işte. Orası çok güzel.
Sen solundaki Bronto'yu görüyor musun?
O ben bu muhabbeti bir yerden hatırlıyorum. Hayır, görmek istemiyorum o burayı.
Önündeki taşları gör bari de şey yapmayak, sal batmasın. Ya bir tane sal yaptık, yolculuğa çıktık. Allah'ım bu nedir ya? Bir sallı yapıp yolculuğa çıktık. Bu yani yerleşik hayat yok.
Ya alt taraf var var. Alt ya alt tarafa bir tane şey kaybettik ya. Şey yani iki dinozor bir de
Kanka dinozorlarla beraber namusumu da kaybettim ben. O timsah beni kirletti. Sadece yediğine inanmıyorum.
<chuckles> Seni nasıl alırlar üzerine ya.
Sonra böyle o parasaur falan geldi.
Kötü şeyler yaptılar sana.
İşler çok çirkinleşti işler.
Ama bizim çocuklar ölmedi. Onları geri alabilirsin orada gidip. Onların öldüğü işareti çıkmadı yani ben. Bunlar hala yaşıyor. Biz uzaklaştığımız için orada kaldı.
Ha, aksiyon devam etmedi.
Aynen.
Sen bizim çocuklarımızı bıraktın.
Yani <chuckles> Sen sattın. Sat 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 diye sen
Kanka ben o an can havliyle senin yapmaman gerekiyordu. Hayır demen gerekiyordu ama.
<chuckles> Hayır. Ama şimdi söyledim.
Evet, ilk çağlarda da.
Kes para soru musarlardı.
Efendim canım?
Kesinlikle diyorum para soru musarlardı. Gel git.
Vardık mı lan?
Vardık.
Yatak at, yatak yatak.
Peki. Do do.
Ben şu etraftan birazcık odun modun bir şeyler toplayayım.
Baksana Allah'ını seviyorsan Samet ruh hastasına.
O ne lan? Abi bu aha aha öldü mal.
Aha!
Aha öldü salak. Ağzına tükürdüğümüz seni. Bugün akşam yemekte balık var. Diş minelerine kadar yiyeceğim onu. Aban kardeşim, aban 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 aban. Bir ömür balık yiyecek artık ha.
Alfa mı lan bu?
Envanterim doldu, envanterim Yasin. İşte bu bak, işte bu. Bir yerden bir yerde nasibimiz var. Ben bunu biliyordum ya. yüz doksan altı birim yemek. yüz doksan altı birim Yasin. Yani kardeşim ben bir yerde nasibimiz olduğunu biliyordum ya.
Gel. Orası bizim nasibimiz. Gel.
Ne bizim nasibimiz?
Gel gel ben sana nasibimizi göstereceğim aslında.
Kardeşim dur, malzeme topluyorum. Ben öldüm ya biliyorum.
Atacağım gel.
Malum her şeyi kaybettik. Ben topluyordum yavaş yavaş.
Kanka cennet bahçesine geleyim sonra
İyi hadi gel gidelim.
orayı bir görmen lazım yani böyle. Gel. Şerefsiz.
Aa, cennet bahçesini görüyordun az önce.
<chuckles> Dojlarım ben onu. Beni yakalayamazlar ki baksana.
E bana zıpladılar. Ben de kaçıyorum da öyle kanka işte olduğu kadar. Senin hızın kaç lan?
Yüzde
Benim yüzde yüz yetmiş beş be. Kanka bokunu bile bulamadım yani, o kadar hızlı. Yani bilmiyorum o boku nasıl o kadar bırakıp hızlıca kaçabildin. Flash mısın mübarek? Koşarken nasıl sıçabildin, bu tabii ki ayrı bir soru.
Onu karıştırmayın.
Şu an bu arada gözümde hiçbir seksapaliten yok.
Nasıl ya?
Ha sen ha Dodo, yani sana kayacağıma direkt...
Nasıl ya? Dodo'ya da kaldırmazsın bu arada.
<laughs> Yo ben e, T-Rex'i hedeflemiştim.
Ağaçta. Nasıl ya? Kanka o seni alır.
Değil mi?
<laughs>
T-Rex beni alır ya.
Geçin. Burun içinde. Gel.
Yolda giderken meyve topluyorum. Dur dur. Suyumuz yok. Karnımız acıkacak. Lan oğlum oradan düşüp ölmeyeceğimizin ne kadar... Ağzına sıçayım Yasin.
<chuckles> Ölüyormuşuz ya. Kamp ateşi at da canımızı doldur.
Yasin arkanda tehlikeli bir şeyler var. Oradan kaç.
Tehlikeli bir şey var. Timsah!
Oradan çık. Çık çık oradan çık.
Timsah kaç kaç.
Cennet bahçelerine getireceğim ayağına var ya, bize çekmediğimiz çileyi bırakmadın. Nereye kayboldun?
Arkandayım. Zıplıyorum. Kamp ateşi at da bir ateş.
Lan malzeme mi toplattın kamp ateşi atayım?
Nasıl? Nasıl erkek lan? Al al.
Erkekliğimize de laf ettirmeyiz kardeşim. Geriye hiçbir şey kalmadı gerçi.
Getir.
Şuna bakıyorum götüm büzüşmüş. Götüme bakıyorum bak göt büzüşmüş.
<chuckles> Ateş attım attım gel.
Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey geldi.
Gel. Nerede? Dodo, Dodo. Arkadaş Dodo'dan kork ya.
Kardeşim.
Sonra ben erkeğim diyor.
Pişmiş balık yiyeceğim, dur dur. Kendimizden geçtik, kendimizden geçtik vallahi billahi. Lan balığa ne oldu?
Timsah!
Abi balık yiyecektik tam. Tam balık yiyecektik ama.
<laughs>
Lan biz oraya niye salla gittik? Kuzey bölgesi ikide doğunca oraya gidiliyormuş. Niye sal yapıp beni oraya kadar yordun?
Envanterindekinden alacaktın hani envanterinde malzeme vardı.
Kanka envanterimdeki malzemeyi falan şimdi. Ya Yasin ben kaç kere öldüm doğdum doğalı?
<chuckles> sekiz dokuz tane var.
Bana bir bunun cevabını ver. Dark Souls mu oynuyoruz lan biz?
<laughs>
Ya niye önüne gelen bana ayı... Lan oğlum Raptor var bu sefer. Ya. Amınıza koyarım lan alayınızın lan siz kimsin?
<laughs>
Çaresizliğe bak, çaresizliğe.
Ben cennet bahçesindeyim Samet. Yatak atıyorum. Bek Bekle yatakta doğ.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ve Yunus selamlar canım abim, iyi yayınlar demiş. Yunus'cum teşekkür ederim kankam, bizim alert bozuk. Ha bir turda şu çaksın bir de bize, bir turda şu çaksın. Ne malzeme kaldı ne bir şey kaldı. Cennet bahçelerine gideceğiz dedi. Yemin ediyorum var ya, umut tacirleri gibi böyle ya.
Yatak attım yatak. Ağlama be.
Kaç kere öldüm ben?
<chuckles> Kanka <laughs> onu ben sana
Ya bu sefer de arı sokacak Yasin. Yasin devasa arılar var. <laughs> Yasin bir arılarda görmedim kaldıydı. Ya ben bal yemem, bal da sevmem. Bal, bal severim aslında da burada yemem. Vallahi yemedim abi.
<laughs> bana şey verdi, Jurassic verdi diyorsun değil mi?
Bana <laughs> Jurassic var. <laughs> Ben yemedim abi. Jurassic Bey takdim etti. Ormanın arasındayım. Yalın ayak başı kabak koşturuyorum. Anam.
Öl öl öl, yatak attım.
Ben yolu bulurum. Erkek avcı... Ee, burası ne böyle ama bu jungle bize göre bir yer değil.
Erkek adama bak ya.
Şurada bir soluklanayım, kurban olayım. Ama bu soluklanma moluklanma dinlemiyor ki beyefendi, yaptığınız çok yanlış. Yasin arkamda bir baş belasıyla geliyorum.
Gelme, hayır, eve getirme.
Kardeşim beni ilgilendirmez, beni kurtarmak zorundasın.
Evin erkeği sen değil miydin? Ben niye seni kurtarıyorum?
Al, al cennet bahçeleri, al, al, anlat, anlat derdin geliyor. Ah. Neredesin?
Ya seni var ya.
Yasin arı takip ediyor.
Şerefsizler. Bu kadar ya.
Ee, korkmamız gereken şey ayı değildi ama.
Ne? Ne getirdin ki?
Eleman izimizi mi kaybetti? Şu timsah bir şey olmuş. Timsah bayılmış mı? Ne olmuş ona?
Dilolar geldi. Dilolar geldi.
Jurassic Park'a çevirdiniz lan ortalığı. Bunlara tekme atacaksın kanka. Bunlara, bunlara tekme atacağım bunlara. Kardeşim mızrağı ciğerime saplasaydın.
Al da git biraz etrafı topla.
Lan etrafta neyi toplayayım? Hiçbir şeyim yok. Bu, bu kaldı böyle dımdızlak kaldı.
Al şu gaz. Şunu al, devam.
Niye alayım devam edeyim ya? Bak.
Yürü.
Yasin ee, arkadaş bizi kaybetmiş ama çok da uzakta değil biliyor musun?
Evet. Nerede?
Tam karşımda şu an.
O ne ki?
Böyle tüylü müylü.
Kunduz bu.
Kunduz mu?
Evet. Kunduzdan mı kaçıyorsun?
Gel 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 buraya gel. Bak kunduz geliyor kunduz.
Aa!
Kunduz geliyor kunduz.
Terzi, terzi. Kaç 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 kaç.
Çok ürkütmemek lazım. Asker karıncalar geliyor. Onları bir alabilir miyiz? Benim kaşıntım tuttu.
Neredeler? Kanka ben terziyi uzak uzak bir uzak bir yere çek.
Yeter be. Yeter be. Bir gidin artık ya.
Aa, mızrak kralı, sıçtık sıçtık sıçtık.
<laughs> Allah'ım verdiğimiz mücadeleye bak. Ka
C- cennet bahçesine. <chuckles>
Lan oğlum.
Kardeşim karıncayla V S atıyorum ve kaybediyorum.
Nasıl saklı bak?
Yardım eder misin?
Bak taşım yok, geliyorum.
Karınca alacak galiba. Kanka karınca... Aha, vallahi tam alıyordu.
Bir davet alabilir miyim? Sonunda oldu. <chuckles>
Hayatta kalamıyoruz.
Mert.
Efendim abi.
İzlemeye davet at. E, Mert'i niye davet
İşte ben de onu anlamadım.
davet atamıyorum. Mert sana davet atamıyorum.
Evet. Neden ki?
Bilmiyorum. Samet kaç kaç kaç, o yakalar.
Kardeşim geldi.
Peşliyorum. Allah'ım. Yavaş.
Yasin'i bırak lan amına kodumun kuşu.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi vurdum götüne baltayı.
Uzağa çekeceğiz onu.
Yasin. Yeterince uzaklaştırdım ben. Ben yeterince uzaklaştırdığımı düşünüyorum.
Gel.
Allah'ım. Allah'ım içim dışıma çıktı artık, yeter. Karıncadan bile dayak yiyoruz. Nasıl memleket bu, karıncadan bile ayar yiyoruz ya.
Kanka sen hemen etrafı kapat. Taş maş bir şeyler çektim çocuğu dışarı.
<laughs> Taşmaş bir şeyler bul diyor. O sırada babuşun envanter. Sıfır.
<laughs> Hallet.
Kromaglon seviye otuz üç oldu. Ulan level otuz üç oldu. Hala dayak yiyoruz arkadaş. Şunları bir map dışına postalayayım da.
Çocuğu peşledim kanka. Çocuk artık yok.
Ben bir şeyler toplamaya gidiyorum. Cennet bahçelerine götüreceğim seni. Cennet bahçelerine götüreceğim seni. Başımıza gelmeyen kalmadı. Götüme giyecek donum yok. Çalı çırpıya siliyoruz kıçımızı. Cennet bahçesi de cennet bahçesi.
Ha, beni hala kovalıyor biliyor musun?
Ya taş diye gittim hayvan boku avuçladım. Bir dur Allah aşkına ya. Sen öl oradan yatakta da o, ne yapalım?
Diyor bunu suya çekeceğim.
Bu mekanda taş yok Yasin.
Var yere toplarsın ya.
Şuna bak arkadaş.
Ya evin erkeği o mu ben mi anlamadım.
Kardeşim şimdi yani e, yani o çağda şey, şey yapılmıyor muydu ya? Saygı duyulmuyor muydu ya?
Allah sorular var dışarıda, çık.
Ya yine karınca geldi, karınca bana vuruyor. Baltam yok, bir şeyim yok. Yerden alabileceğim bir taş yok.
Beni yediler.
Beni yediler. Ve yatakta doğamıyorum sen. Ya, yatağı kullanmış.
Acık da sen çile çek. Kanka. Kanka burada timsah ölmüş.
Evet.
Yemek getiriyorum eve, dur. Ben bu timsahı nasıl sürüklüyorum chat? Oğlum şu an var ya on numara kamuflajım var ha. Kimse beni fark etmez.
Emin ol fark etme.
Ben, ben timsahım kanka, ben artık timsahım yani. Böyle yürümeye karar verdim. Ne var yani, ne olmuş?
Sen şurada bir tane parasol evcisi.
Eve yemek götürüyorum lan kor herif, bir dur.
Ben ölümü almayayım.
Yemek.
Uga buga.
Yemek getirmek. Al sen pişirmek timsah kadın. Timsahın olmak taşaklar yüz kırk kilo. Ne zaman çürüyecekmiş bu? Bakayım. Çürümesine dört dakika. dört dakika içinde bir balta yapıp bunun etini alma. Aa, dilo var. Dilo var. Dilo var. Kaç, dur dur. Bir, bir, bir taş lazım ya. Bir tane taş lazım ya. Ne yapayım? Taşa yumruk mu atayım? Taş lazım.
E bas.
Ne yapayım?
E bas. E.
Yasin bir parşömen buldum.
Level ver.
Beş tane adam var. Yukarıda bir tane adam var. Geri kalanını İngilizce yazmışlar. Ben yine mağara adamı gibi kaldım, anlamıyorum.
<laughs>
O çağda da öyle. Bu ne ya? Bu, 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 bu ne abi? Parşömen olduğunu da bilmiyoruz ya. Bu, ya bu yenmiyor.
Beni gene yediler. Şerefsiz.
Senin getireceğin yere sıçayım.
Ben anlamadım ama.
Bir tane taş yok ortalıkta. Bir tane, bir tane.
Kanka yerden toplasana taşı, gözünü sevdiğim vardır yerde.
Lan yok yerde taşmaş yok ya. Kalıntıları sökeceğim böyle artık ya. Kalıntılardan bir şey sökmeyi umut edeceğim.
Kanka ormanda E bassana sen, E bas.
Kardeşim yok yok, gözlerim görüyor, yok.
Bence gö-
Ya chat, ben taş atladım mı?
yayını açtım. Ha orada bulamazsın tabi. Ana yere gel, ana yere. Ana yerde E bassana. Ev kuracağımız yere, temel attığım yere.
Senin getirdiğin yerin, yolunu, yordamını, senin yerini, yurdunu.
Nasıl? Hey, hey, hey.
Peki dışarı çıkıp taş toplamaya ne dersin delikanlı? Ama
Kardeşim eve geri dönebileceğime inansam deneyeceğim öyle bir şey. Yolumun üstünde pusu var.
Yatak var yatak. Dönersin.
Lan ölüp dönersem taşın bir anlamı kalıyor mu?
Ya ben mi gelip sana taş atayım? Hı? Ne istiyorsun?
Ya bak götümüzü ağaca siliyoruz şurada, yaprağı siliyoruz. Ben zaten sinirliyim, benim sinirimi tepeme çıkarma kadın.
Beni şu anda vahşi dolar kovalıyor.
Getirdiğin yerde taş yok. Getirdiğin yere sıçayım.
Kanka taşı biz normalde kazacaktık baltayla.
Ama kazmamız yok. Çünkü
Baltamız var. Timsah yedi Samet.
beni timsah yedi.
Çok...
Bu ne ya? Dürbün eklentisi, süper gübre. Süper gübre. Ha, süper gübre kim? Yasin. Ağzımıza sıçtın bizim be. Daha yontma taşa bile geçemedik. Allah'ım taş yok. Çağ atlayacağım, taş yok.
Burada bir tane şerefsiz var. Benim peşimde.
Ay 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 ay.
Kanka ben geleyim. Her şey emin olabilir. Benim oraya gelmem gerek.
Oğlum Dodo'nun ölüsü var. Maymun var. Maymun bok fırlatıyor.
Hayır hayır kaç orada.
<coughs> İki Dilo'yla Raptor birbirine giriyor. Taş yok.
T-Rex buldum. Ölü T-Rex.
Dön dolaş aynı yerdeyim. Dön dolaş aynı yerdeyim. Arkadaş bir tane taş bulsam bir şeyler yapacağım. İşi yoluna koyacağım da bir tane taş bulamıyorum ki.
Buldum sana taş geliyor. Ben sana balta verdim. Sen onu gene kaybettin.
Öldüm lan, öldüm öldüm.
Sana ver.
Sahile geldim. üç yüz birim taş toplayıp eve döneceğim.
Ben de var, gel eve geri dön.
Yolu bildiğimi zannediyor değil mi?
<laughs> Aha.
Koca Kirpi abi hoş geldin. Allah'ım sonunda taş. Medeniyet, yontma taş, cilalı taş. Sonra ne geliyordu lan? Ne olur eve depoya taş koyalım ya.
Abi insanoğlu ileri doğru gider.
Benim daha
Drop mu? Yo.
Yo drop. Drop ha F P S drop oluyor kanka.
Ha, evet F P S drop.
F P S drop. Eğer
Aa, F P S drop'u nasıl çözeceğiz? Steam'i kapa arkada.
Steam kapatma, hayır.
<laughs> Hayır.
Boys.
Steam'i kapatırsan oyun kapanır aptal. Düzelmiştir, düzelmiştir. Arada o girer oğlum. İşlemciye çok yük biniyor diyor bilgisayar ya.
Şey yap, biraz görüntü ayarlarını kısayım, çamurda oynamak istiyorum.
Lan ben susuzluktan ölüyormuşum. Açlık sıfır, susuzluk sıfır maşallah.
Sen öl gel eve en iyisi ya.
Lan piranalı suya dalmışım. Gerçekten seni getireceğin eve sıçayım sen. Senin ev diye getirdiğin yere.
Kanka kendin ölüyorsun ama.
İlk kabileler arası savaş. Hayır yani sürekli sürekli bir şeyler oluyor. Fena mı gitti? Düzeldi lan, düzeldi. Sürekli bir şeyler oluyor böyle. Sürekli başımıza bir şey geliyor. Ben onu anlamıyorum. Onu anlam veremiyorum yani.
Kanka valla ben hayattayım. Alfa olan yaşıyor.
Suya giriyorum. Su içmeye. Kardeşim piranalı.
Engramları niye açmıyor? Engram locker mı bozuldu? Eve gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Mehmet Turgut. Sağ olasın. Geleceğim kardeşim, geleceğim. Burada azıcık kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Böyle azıcık malzeme bulmaya çalışıyorum. Malum senin hani ee, çok güzel bir yermiş gibi anlattığın yer ıssızlık olduğu için.
Kanka bence gayet güzel bir yer ama sen
Medeniyetten uzak. Emlakçı gibisin lan Yasin.
<laughs> Dolandırıcı.
Havaalanına üç dakika. Roket atarla böyle direkt. Uçakla fırlatıyorlar seni böyle.
Kanka eve gel de bir çıkıp yeniden kuralım ya.
Yine mi engramların bozuldu lan?
Evet. Öldükçe engram gidiyor. Ben anlamadım. Engram locker'ı kapatıyor.
Engramlarına sıçayım Yasin, geliyor. Şimdi bir saniye. Seni bulmam lazım eve doğru gelebilmem için. Sen neredesin?
Evde. <laughs> Çok güzel.
dört yüz metre var. Bir tane de bir de bir de sivrisinek sokup ölürse harbiden kuduracağım ama.
Sen orada kal. Bence evi sonra bulursun.
Hayır hayır, evi bulacağım. Bekle beni. Uuu.
Kardeşim ee, eve
O ikinci bu.
Yasin!
Ne ne oldu?
Yukarıdayım. Yukarıdayım, yukarıda, yukarıda, arka yukarıda, arka yukarıda.
Ya buranın dört tarafı dağ. Neredesin sen?
Lan arkandayım lan.
<laughs> Bak. <laughs> Atla bakayım nasıl olur.
Lan ben buradan nasıl ineceğim aşağı?
Sola bak, sola doğru ya. Şu sola doğru yapışarak. Sağ orası. Hayır.
Dur ayağım ayağım götüme girdi ama iyiyim. İyiyim, buradan az daha inersem yaparım. Yasin ayağım kaydı. Hızlı geldim. Beni bir kenara sürükle. Üstümü başıma al madem. Bir şeyler yap.
Yatakta da o yatak.
Az bir adım atsa kenara gideceğiz de.
Kötüler. <chuckles>
Kanka beni ne yapıyorsun şu an?
Saçlarımdan tut beni yerlerde.
<laughs> Hayda, dur bir dur bir götüm başıma. Çarpıldım Yasin, çarpıldım. Sen şu an benim ekranımdaki bir, bir çevirme bir. Benim ekranımdaki şeyi görüyor musun? Yasin o pozisyonda tutma bak, ban yeriz. Çok yanlış bir pozisyon. <laughs> Çok, o pozisyon çok yanlış. Dur ölümdekileri alacağım. Kardeşim tamam bak.
Abi <chuckles> kötü burada.
Tamam. Abi <laughs> ama o pozisyonda durursan olmaz o pozisyon. Yani bu seride bir ağzımıza yerleştirmedikleri kalmıştı. Onu da Yasin yaptı.
<chuckles>
Bırak da huzurlu öleyim. Gel çıkıyoruz mu, ne yapıyorsak yapak ya.
Tamam. <chuckles>